Bu işi yaparak hakikaten iyi paralar kazanılır mı? Bu işi yaparak büyük servet elde edilir mi? Bu ikinci soru.
Bir sene boyunca iş yerimde yaşadım. Sabah ben açtım, akşam ben kapattım. Bu iş benim tercihim değil, bu iş benim aşkım.
Başarılı olmanın formülünde belki de bu var gerçekten, değil mi? İşe aşkla bağlı olmak.
Ve benim şubelerimin verdiği maaşlar çok yüksek olduğu için piyasadan çok ciddi bir, eee, tepki gördüm. İnsanlar artık TikToker olduğunu söylemeye utanır olmuş. Ne var yani orası bize çok güzel kapılar açtı. Bu camianın içinde dostluk yok, arkadaşlık yok. Bu camiada çıkarlar var. Burada A derseniz ileriden B diye duyarsınız.
Efendim merhabalar, Manşetteyiz masasına hoş geldiniz. Ben Şükriye Özgül. Bugün pırıl pırıl harika bir konuğum var. Çok güzel bir hanımefendiyi e, misafir ediyorum programda. E, konuşacağımız konu hepimizin aslında yediden yetmişe yakından ilgilendiği bir konu. Sosyal medyadan bahsedeceğiz. Aynı zamanda girişimci kadınlardan, başarılı kadınlardan sevgili Aymira Koçaklı bizimle birlikte. Çok genç ve çok başarılı bir iş kadını aynı zamanda kendisi. Başarısının sırrını anlatacak bize. Öncelikle hoş geldiniz diyorum tabii ki.
Merhabalar, hoş buldum. Öncelikle güzel, eee, benden bahsettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başarımızın sırrı, eee, aile istişaresinden geçtiğine inanı-, inanıyorum ve sıkı bir çalışma, disiplin, insanın bir yolu olduğunu, bir de istikrarı olduğunu düşünüyorum. Bu istikrarı kaybetmeden belirlenen hedefte, eee, yine anne baba duası olarak alarak ilerlemek.
En önemli şey değil mi? Yani anne baba duası almak ve tabii disiplin.
Evet.
Disiplin her şeyden önemli. Ne istediğini bilmek, disiplinli ve kararlı bir şekilde istediğin şeyin arkasından koşmak, onu başarmak için çok çalışmak herhalde, değil mi sevgili Aymira?
Evet, eee, benim Florya şubemi ilk açtığım zaman Florya'da güzel bir, eee, güzellik merkezim vardı.
Hı hı.
Ondan öncesinde iki sene kadar Laleli'de esnaflık yaptım. Benim ailem tekstil ile ilgileniyor. Eee, Laleli'de yurt dışına, eee, ithalat ve ihracat yapıyordum.
Hı hı.
Hâlâ Zeytinburnu'nda devam ediyoruz. Bu işe aşkla başladım. Ancak, eee, bir sene boyunca, yani işe girdiğimden itibaren, bu sektöre girdiğimden itibaren bir sene boyunca üst katta kendimde odaya bir koltuk attım ve bir sene boyunca iş yerimde yaşadım. Sabah ben açtım, akşam ben kapattım. Ve hâlâ, eee, sabah ben açarım, akşam ben kapatırım. <chuckles>
Aslında zannediliyor ya, e, insanlar iş kurunca, patron olunca aslında hiçbir şey yapmıyor zannediyorlar ama tam tersi. Kendi işinizi kurduğunuz zaman daha fazla çalışıyorsunuz. Ben de çok uzun yıllardır home office çalışıyorum aynı zamanda. E, kendi işimi kurduktan sonra e, inanın işim hiç bitmedi. Yani işimle birlikte yatıyorum, işimle birlikte kalkıyorum. E, dolayısıyla başarılı olmanın e, formülünde belki de bu var gerçekten, değil mi? İşe aşkla bağlı olmak.
Ve Size kesinlikle katılıyorum. Eee, benim Florya'ya, eee, şubeme gelenlerin çoğuna cilt bakımını ben yapmışımdır. Tırnaklarını ben yapmışımdır. Hâlâ daha işlem alıyorum ve bunu zevkle, aşkla gerçekten, eee, kazandığım parayı hak etmeyi çok seviyorum. Çalışmadan duramıyorum.
Hı hı. Peki, e, kaç şubemiz var? Florya'da bir şubemiz var. Onun dışında, e, bir zincir var mı?
Evet. Şu anda, eee, bu canlı yayına özel bir haberimiz olmuş olsun. Şu an hâlihazırda, eee, anlaşmalarımızın sayısını ben bildiğim için ortalama bir rakam vereyim. Eee, otuz şubemiz, eee, oluyor.
Aa, maşallah, çok güzel.
Çok şükür. Eee, bu da yeni şubelerimiz Çerkezköy, eee, Bahçeli, pardon Bahçeşehir, eee, bir de Kağıt, Vadi İstanbul Kağıthane, eee, birkaç yer daha var. Şu anda tam net hatırlayamadım. Yalan olmasın diye geçiyorum.
Peki hepsi sizin bünyenizde mi yoksa franchising falan veriyor musunuz?
E, bu konu çok merak Evet.
Meraklılarına, ilgililerine.
Bu konu, bu konu çok merak ediliyor. Şöyle, ben bu işe ilk girdiğimde benim asla bir, eee, şube vermek gibi bir düşüncem yoktu. Bu sektörde de bu şube verme olayına çok yabancıydım. Franchising'in ne olduğunu aslında ben de, eee, halkla beraber öğrenenlerden biri oldum. Çünkü ilk şubem Göktürk şubem. Ben kendi ana bayimi açtığımda sabah gidip açıp akşam kapatıp işletmeciliğini yapabileceğim, bir yandan da, eee, sosyal medyaya devam edebileceğim bir işim olacak diye düşünüyordum. Ama, eee, insanlar o kadar çok memnun kaldılar ki bizden. Üçüncü aydan yeni bir şube almak için biz şube veriyoruz demeden şube almaya geldiler. E, ben dedim biz şube vermiyoruz, franchising vermiyoruz. Bir ay boyunca, eee, beklediler. Biz ailemizle bunu görüştük, konuştuk. E, ailem tekstil, e, babam yine aynı şekilde tekstil işiyle ilgileniyor. E, bu konuyu açtık. Benim asıl korkum ismimi, e, biz çünkü ne için yaşıyoruz? Türk milleti olarak, e, gururumuz, namusumuz için yaşıyoruz.
Tabii itibar çok önemli.
İtibar bizim için çok kıymetli. Eee, ismimi nasıl temsil edeceklerinden çok çekindim ama, eee, en iyi şekilde şu an şubelerimle bir aile olduk. otuz şubem ama hiçbirinin takibini bırakmam. Hepsine giderim, hepsinin müşteri akışını bilirim, reklam, eee, zamanlarını bilirim, müşteri portföyünü bilirim ve onların hepsiyle birer abla kardeş, abi kardeş olmak mükemmel. Bu memnuniyeti yakalamak mükemmel. Hala daha her sabah şubelerime giderim. Her akşam, e, hesabımı kitabımı kendim yaparım. İşte muhasebeci yapsın, o yapsın, bu yapsın, şu yapsın değil. Kalpten bir iş sevdiğiniz zaman kimsenin hakkına girmeme çabası olduğunda O kul hakkından korktuğunuz zaman zaten halkın takdiri ki biz bugün buradayız. Biz de halkı memnun etmişiz, doğallığımızı, gerçekliğimizi, işimizde kalitemizi. E, benim ailem zaten, e, senelerce Zonguldak halkına, Batı Karadeniz halkına mekancılık yapmış. E, T T K'nın birçok yerinde işte sorumluluk yapmış Türkiye Taş Kömürü'nün.
Hı hı.
Ha, e, halkın güveni olan ve hizmet konusunda da çok güzel enleri yaşattığımız için hizmet sektöründe insanları mutlu etmeyi çok seviyorum.
Peki sevgili Aymira, şunu da sormak istiyorum. Bu sektörü aslında ben çok önemsiyorum, güzellik sektörünü. E, neden derseniz sevgili izleyicilerimiz, çünkü e, aslında güzellik sektörü kadınlara istihdam yaratan bir sektör. Yani biz tabii ki burada kadın erkek ayrımı asla yapmıyoruz, yanlış anlaşılmasın ama e, kadının e, eğitim olarak kendini geliştirmesi, iş hayatında olması gerçekten toplum açısından çok önemli bir konu. Dolayısıyla bu gibi sektörler de aslında bir yerde kadınlarımızın önünü açıyor. Çeşitli eğitimler alıp kendi işini kurma imkanı veriyor. Bundan dolayı gerçekten çok önemsiyorum ve şu soruyu sormak istiyorum burada. E, bu işi yapmak isteyen, girişimci olmak isteyen kadınlarımız bu işe nasıl başlamalı, nereye başvurmalı, nerelerden eğitim almalı, sizden franchising almak istediklerinde nasıl irtibata geçmeli ve en önemlisi bu işe üç aşağı beş yukarı e, ne kadarlık bir yatırım bütçe gerekir?
Ee, şimdi şuradan başlayayım. Benim, bizim evimizde yardımcımız olarak veya iş yerimizde yardımcımız olarak temizlik işlerine, çay işlerine yardımcımız olarak gelen hanımlar şu anda birer, e, tırnak uzmanı, kirpik uzmanı. Çünkü hepsinin eğitimini birebir vermek istedim. Benim yanımda, e, memleketinden gelip hasta bakıcılık yapmaya gelen ancak bir yerde bir şekilde el ele tutuştuğumuz ve şu anda, e, aylık tırnak, manikür sevdiği işi yaparak, tırnakların üzerine resimlik, resimler çizerek aylık kırk bin lira, elli bin lira gibi maaşlar alıyorlar.
Hı hı.
Bu sektörde, e, çok güzel bir istihdam şu anda.
Çok güzel.
Türkiye'de yeni yeni yayılan bir ipek kirpik, protez tırnak furyası var.
Çok güzel.
Ve Türk halkı, Türk kadını bunu çok sevdi. Kadınlar dünyanın her yerinde kendini sever ve kendine bakım yapmak ister. Güzel bir kadın, e, kendine yatırım yapmanın kıymetini biliyor. Bundan dolayı da sektörde muhakkak ki eğitimli uzmanlara çok ihtiyaç var. Bunun için şu anda ben, e, Abant İzzet Baysal Üniversitesi Mengen mezunuyum, Mengen Aşçılık mezunuyum.
Hı hı.
E, sonrasında işte Zumba eğitmenliği için uluslararası belgemi aldım vesaire, tekstil yaptım ama, e, şunu söyleyebilirim ki güzellik merkezinin balı, kıymeti hiçbir yerde yok. Çünkü sürekli eğer işe kendinizi verirseniz iletişim halindesiniz.
Hı hı.
İnsanların farklı farklı hikayelerini duyuyorsunuz. Eee, kadınların severek yapabileceği en iyi iş olduğunu düşünüyorum. İşletme ruhunuz varsa yönetebileceğinizi düşünüyorsunuz ve ben bu işin başında durarım, dururum diyorsanız evet, siz bir güzellik merkezi açıp işletebilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü çok keyifli. Çünkü oranın sahibi olmak veya orada çalışmak bir prenses, kraliçe bir ekibe ait hissettiriyor ve o ekip ruhu kadınların arasında olduğu zaman tadından yenmiyor. Bize ulaşmak için de işte bizim, e, numaralarımız var. Aymira Koçaklı Yaşam Merkezi. Oralardan, oralardan benim şivem yine kayıyor.
Oralarda. <chuckles> Çok tatlı.
<laughs> Oralardan bilgi alabilirler efendim.
<chuckles> Sevgili Aymira, aslında, e, sohbet içerisinde çok güzel bir yere daha değindiniz. E, onun da ben burada yine altını çizmek istiyorum. E, genelde, e, güzellik merkezi, e, işletmeciliğiyle alakalı ya da güzellik merkezi, e, güzellik işi yapan, e, kişilerle alakalı tıp sektörü hariç genelde deniliyor ki ya aslında hiçbir yerde dikiş tutturamayınca güzellik uzmanı oluyor deniliyor. Ama, e, biraz önce siz söylediğinizde aslında bunun böyle olmadığını çok net olarak tasdik ettiniz. Siz üniversite mezunu bir hanımefendisiniz. E, pek çok farklı uzmanlık alanınız var ama güzellik uzmanlığını kendiniz tercih ettiğiniz için yapıyorsunuz. Bir kariyer yapıyorsunuz bu anlamda. Hani dolayısıyla bence, e, bu alanda iş tutturan insanlara, iş yapan insanlara da haksızlık etmeyelim diyorum. E, çünkü hepsi alanında uzman. Bakın üniversite mezunu bir hanımefendi var şu anda karşımda ve bu iş, e, aslında onun tercihi. O alanda kariyer yapıyor ve o alanda, e, başarı basamaklarını tırmanmaya çalışıyor. Doğru değil mi Aymira?
Çok doğru. Bu iş benim, eee, tercihim değil. Bu iş benim aşkım. Eee, şimdi bir tıp öğrencisinin okula giderken harcadığı paranın belki de ben üç katını belgelerimi almak, bu eğitimleri almak için harcadım.
Evet. Hı.
E, çünkü bizim, eee, Türkiye'de çok fazla daha çok işte Rus, Rusya, Ukrayna gibi ülkelerde bu işin asıl, eee, uzmanları olduğu için biz eğitim alırken eğitimlerimizi yabancı hocalardan alabilmek için bir de tercümanla eğitim alırdık. Ve bunun için ödediğimiz paralar çok çok daha üst düzeylerdeydi. Biz, e, benim şu anda kendi personelim, kendi şubelerimde çalışan personellerim birçok, maalesef bunu aslında ben biraz da, e, üzülerek söylüyorum, birçok şu anda maaşlı personelin, e, üç buçuk dört katı kadar maaş alıyorlar. Ve bunu kadınlar için de zevkle, muhabbet, sohbet ederek, e, güzel şekiller çizerek yapıyorlar. Alınlarının akıyla bu kadınlarımız para kazanıyorlar. Helali hoş olsun. İşletme sahiplerini görüyorum. Yanımıza stajyer kızlarımız geliyor. Kızlarımızı yanlarında biz çalıştırıyorlar. Stajyer maaşı bile vermiyorlar. Evlerinden aldığı harçlıkla o iş yerine gidip staj yapacağım diye ceplerinden aldıkları yemek parasını otobüslere veriyorlar. Yani ben yanıma aldığım stajyerin bile yolunu, yemeğini, maaşını, primini vermek zorundayım. Çünkü ben oradan bin lira, iki bin lira kesip de Onun hakkına giremem. Ben, benim maaşlarım, benim şubelerimin verdiği maaşlar çok yüksek olduğu için piyasadan çok ciddi bir, e, tepki gördüm.
Hı hı.
Neden bu kadar çok maaş veriyorsun da, e, tep-, biz, bizi zor duruma sokuyorsun diye. Arkadaşlar kusura bakmayın, kazandığımız, e, paralar ortada.
Hı hı.
Gerçekten askeri ücretle ça-, yapılabilecek bir iş değil. E, bel, boyun sürekli böyle duruyorsunuz. Mesleğe saygı duyulmasını istiyorum ve, e, protez tırnak uzmanlarına, güzellik uzmanlarına ve güzellik sektöründe, hizmet sektöründe olan herkesin lütfen alnındaki teri kurumadan parasını cebine koyun, hakkını verin. Ben de çok yerlerde çalıştım. Benim de çok hakkım yendi. Ben bunu yapamam.
Evet, güzel bir mesaj oldu. Peki sevgili Aymira, şu soruyu da yöneltmek istiyorum özellikle çünkü yine, e, çok yöneltilen sorulardan bir tanesi. Tabii burada biz asla isim telaffuz etmiyoruz. Yani, e, kimsenin adını kullanarak da şu anda hani, e, prim yapmaya da çalışmıyoruz. Bunu, e, tamamen, e, altını çizerek belirtmek isteyelim. Genel anlamda, e, yine güzellik sektörüyle alakalı sorulan bir soru olduğu için ben bunu yöneltmek istiyorum bir gazeteci olarak. E, güzellik sektöründe özellikle, e, kazanılan, e, paralar, e, çok tartışma konusu oldu. Yani, e, bu işi yaparak hakikaten, e, iyi paralar kazanılır mı? Bu birincisi. Bu işi yaparak büyük servet elde edilir mi? Bu ikinci soru.
Hı. Ee, şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben, e, üniversiteyi bitirdiğim ilk andan itibaren kendi parasını kendi kazanan, ancak ailesinin maddi durumu da oldukça yeterli olan bir genç kızım. Bunu beni en başından beri, pandemi zamanında ben yanlışlıkla zaten ünlü oldum. Kendim bile iki yüz bin, üç yüz bin takipçim olduktan <laughs> sonra öğrendim.
O konuya da gireceğiz ayrıca. <chuckles>
Ee, yani ben bu işe ilk başladığım zaman bir tane arabam vardı. Takipçilerim bilir. Nasıl bir para kazanıldığını anlatayım size.
Hı hı.
Fiat beş yüz C. E, borca girdim, arabayı aldım. Borcunu ödedim. Sonra ikinci bir arabamı aldım. Yine takipçilerim bilir. Gayet normal bir araba. Bir Audi aldım. Ee, çok yüksek bir kasa değil açıkçası. Onun borcunu bitirdim. Şu an bir tane arabam var. Ee, son model. Açıkçası iki senede bir tane son model arabayı Allah'ım nasip etti. Tabii çeşitli yardım, e, onun borcunu ödüyorum şu an. Çeşitli yatırımlarımız da var ama, e, öyle maalesef. Biz gönül isterdik, biz de öyle, e, bahsettiğiniz gibi, sizlerin söylediği gibi servet kazanmayı isterdik ama bir kere güzellik sektörüne girdiğinde bir sene para beklemeyeceksin. Bunu kimse çıkıp dürüstçe söylemiyor. Bir güzellik merkezi açtım bir sene boyunca, evet kiranı belki öder, ne kadar ünlü olursan ol, kim olursan ol, bir sene açtın, cihazlarını aldın, dekorasyonunu yaptın, personeli oturttun, maaşları, sigortanı, vergini, yani ben bu stopajını anlatırım, anlatırım, anlatırım. Çünkü hepsine ben kendim koşturdum. Belediyelerde vesairelerde kendim vardım yani orada. Ama Eee, şöyle bir şey, bir senenin sonunda müşterini oturttun, personelini oturttun, işte o zaman bizim işimiz kârlı bir iştir hanımefendiciğim. Bizim işimizde malzemeni güzel yerden akıllı bir şekilde alırsan, kaliteli bir işlem yaparsan, bir de gelen, eee, müşterin kaliteliyse Allah'a şükürler olsun ki aç kalmazsın diyelim. O da Rabbimin bileceği iş tabii.
Çok güzel. Peki, e, biraz da sosyal medya konuşalım mı? Çünkü bir, e, influencerlık, e, yönünüz var ve burayı da gerçekten çok başarılı yürütüyorsunuz.
Tabii.
Ben, e, takip ediyorum. E, içerikler biraz farklı, e, çok doğal. E, bu nasıl başladı süreç? Nasıl buraya geldi? Ve tabii bir kahve, e, olayı var. Yani bu kahve esprisinin altında yatan özel bir şey var mı? Çok merak ediyorum. Ben de bir kahve sever olarak.
Kahveyi çok seviyorum. İnanılmaz. Yani ben bir bardak kahve içtiğim zaman sanki bütün dünya benim oluyor. Yani, eee, her kadında vardır. Sabah o kahveyi içtikten sonra gelen temizlik yapma isteği oluyor ya. Ben de hayatımın, kendi hayatımın sahnesine çıkıyorum sanki o kahveyi içtikten sonra ve başlıyorum dans etmeye, oynamaya, şarkı söylemeye. Çalışırken bile sanki benim sahnemde k kameralar etrafımda ama ben çocukluğumdan beri böyleyim. Yani, eee, enerji, kahveye bağlıyorum biraz, daha da arttırıyor bu şekilde. Sosyal medyayı da şöyle bahsedeyim. Eee, ben yanlışlıkla ünlü oldum. Böyle bir amacım, hiçbir şeyim yoktu. TikTok diye bir uygulama, eee, canımdır. İ insanlar artık TikToker olduğunu söylemeye utanır olmuş. Ne var yani orası bize çok güzel kapılar açtı. Ben böyle söyleyeyim. Ne bir uygulamanın ne bir insanın hakkına girmek istemiyorum. Eee, yani milyonlarca takipçimiz oldu, milyonlarca izlenmelere ulaşıyoruz. Paylaştığımız her şey izleniyor çünkü insanlar doğallığı görüyor, samimiyeti görüyor. Ben sosyal medyaya girdiğim ilk gün nasılsam şu anda da aynı şekildeyim ve ben insanların elinde büyümüş gibi oldum yani. Beni izlediklerinde ben daha bir çocuktum. Şu an ellerinde telefon diyorlar ki ya ben bu kızı takip etmeye başladığım zaman a babasına işte baba ne olur şu iki kapılı arabayı bana alsana işte yüz milyar, yüz elli milyar yalvarıyordu. Şimdi gitmiş, borca girmiş, altına bir araba çekmiş. Bu kız bizim gözümüzün önünde biniyor bu arabaya. Kendi işlet işletmesi var. Bir takım elbise ceketi giyiyor. Pijamalarımla görüyorlardı beni pandemi boyunca. Bakıp gurur duyuyorlar benimle. Geliyorlar bana gördüklerinde sarılıyorlar. Kurban olurum. Allah her birinden razı olsun yani. Onlara hep söz verdim. Hiç değişmeyeceğim dedim. Hiç de değişmeyeceğim inşallah.
Peki en çok neyi soruyorlar size sosyal medyadan? En çok hangi mesajları alıyorsunuz? Çok merak ettim.
Eee, doğruyu söylemek gerekirse evet, en çok aldığım mesajlar içerisinde, işte, "Şuraya şube aç, Antalya'ya şube aç, Adana'ya şube aç."
Takipçileriniz.
Hep bu tarzda, eee, şeyler görüyorum, yorumlar ve mesajlar görüyorum. Bunların yanı sıra beni ne kadar sevdiklerini söylüyorlar. Benimle dertleşenler var. Birçoğunun, eee, aramalarına geri dönüp aşk acısını paylaşmışlığım var.
Hı hı.
Eee, genelde bunlar. Ben çünkü her şeyimi uyandığım andan itibaren, eee, tabii ki kırmızı çizgilerimize dikkat ederek, herkesin bir özel alanına saygı duyulması gerektiğini düşünerek insanların, eee, şimdi her şeylerini paylaşıyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra linçlendikleri zaman, e, siz bunu, bana bunları diyemezsiniz. Ben bir şey gösterirsem ve size yorum yapma hakkı doğmasını bir fenomen olarak sağlıyorsam sizin yaptığınız yorumları da boynumun kıldan ince olması lazım. Bundan dolayı paylaşılacak şey var, paylaşılmayacak şey var. Bu aradaki dengeyi, eee, bilerek, görerek buna göre paylaşımlarımı yapıyorum. İnsanlar her şeyi görüyor, eee, biliyor. Çok da bir şey sorma gereği duymuyorlar. Benimle yaşıyorlar zaten onlar da.
Peki, eee, bize eskiden, biz tabii gençken, hâlâ genciz de, <chuckles> eee, sorduklarında, eee, ne olacaksınız, eee, büyüyünce dediklerinde hep ya işte doktor olacağım, ben hep gazeteci olacağım derdim.
Her zaman.
Eee, çok şükür Allah nasip etti, elhamdülillah. Eee, şimdi çocuklara sorduğumuzda, ben kendi oğlum da dâhil sorduğumda, oğlum büyüyünce ne olmak istiyorsun? Anne YouTube videosu çekeceğim diyor. Yönetmen olacağım.
<chuckles>
Kime sorsak şu anda çocuklar ya influencer olacağım diyor, ya YouTuber olacağım diyor, ya TikToker olacağım diyor. Dolayısıyla aslında bir meslek grubu oldu bu. Biz kabul etsek de etmesek de, küçümsesek de, gözümüzde de büyütsek sosyal medya çok ciddi bir mecra. Ve, eee, şimdi burada ben şunu sormak istiyorum. Eee, bu gençler bu kadar meraklılar. Eee, tabii bunu başarmanın bir de formülü vardır mutlaka. Siz bunu başaranlardan bir tanesisiniz. Bu formül ne? Bunu merak ediyorum.
Estağfurullah.
Sosyal medyada başarılı olmanın formülü.
Eee, sosyal medyada başarılı olmanın formülü aslında ilk olarak, eee, bir rüya tulumu alacaksın. Yani ben şu andaki sosyal medya fenomenlerinin Allah'ın vermiş ol hem bir sınav, sosyal medya fenomeni olmak bence hem bir sınav hem bir, eee, sınanma, eee, ve bir ödül. Şimdi nasıl ki her kazancın bir zekâtı veriliyorsa, eee, sosyal medya fenomenliğinin de aynı şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Nasıl olacak bu? Eee, ben eğer sosyal medyadan bir gelir elde etmeye başladıysam çekiliş yapacaksın.
Hı hı.
Eee, sosyal medya fenomeni olmak isteyen gençlere ben örnek veriyorum. Diksiyonunu düzelteceksin, konuşmayı öğreneceksin diyen ben. E, benim zaten olayım şive yapmak. İşte Doğu şivesi, Karadeniz şivesi, eee, Trakya şivesi vesaire. Ben bunların hepsini Allah bana bir
O Trakya şivesine ben bayılıyorum zaten bir göçmen olarak.
A, çok Eee, göçmen misiniz?
<chuckles> Evet. <chuckles>
<chuckles> <laughs> Çok severim, çok inanılmaz.
Balkanlardan, Edirne'yi geçin. Bulgaristan göçmeniyim ben de.
Mükemmel, çok seviyorum ben de yani hümanist bir insanım zaten. Bunun için gözlemleme yeteneğim var ve her türlü karakteri ortaya çıkartıp sergiliyorum. Ama sizin bu tarz olaylarınız yoksa gündemi yakalamalısınız.
Hı hı.
Gündemdeki videoları veya yurt dışındaki videoları Türkiye'de ilk siz çekmelisiniz. Ben bunların hiçbirini yapmadım. Yalan söylemeye gerek yok.
Evet.
Şu an gördüğüm yolu söylüyorum. Ben bir karakterdim. Ben zaten gündelik hayatımda bir terazi burcu olarak sürekli farklı karakterlere bürünen, evin içinde kostümler giyen, eee, onda öncesinde B K M'de oyunculuk yapmış birisi olarak bir şekilde videolarım çıktı ve babamla, ailemle aramdaki samimiyet gün yüzüne geldi. Ha şunu, ııı, söylemeden geçmek istemiyorum. Fenomenler veya fenomen olmak isteyenler. Fenomen camiasında şunu gördüm. Eee, bu camiaya giriyorsanız eğer ki böyle bir camia var maalesef, nasıl içine dahil oldum bilmiyorum ama var. Eee, bu camianın içinde dostluk yok, arkadaşlık yok. Bu camiada çıkarlar var. Eee, burada A derseniz ileriden B diye duyarsınız. Tabii ki ben bunların hiçbirini şimdiye kadar sosyal medyada hiçbir kaosum olmadı. Kimseyle tartışmadım, bir polemiğim olmadı. Çünkü hep ben işimde giden bir insandım. Eee, benim zararım kimseye olmaz. Onun için, eee, arkadaşlarıma verdiğim tavsiyeleri, çevremde olan insanlara verdiğim tavsiyeleri, fenomen olmak isteyen ilerideki fenomenlere dostluk diye bir şey yok demek istiyorum.
Evet. Aaa, sosyal medyada, eee, tabii bir diğer konu da aslında, emm, beğenilme, yani beğenilme arzusu. Eee, bu tabii filtreleri çok fazla, eee, tetikliyor, filtreli yüzler vesaireler ama, eee, benim karşımda şu an filtresiz çok güzel bir hanımefendi var. Eee, burada biraz aslında tükenmişlik olayı, yani ondan bahsetmiştik. Olumsuz mesajları alınca hani bir yerde hemen, eee, küsüp kaçmalar, sosyal medyayı kapatmalar, tükenmişlik sendromuna girmeler, yani bunun da aslında bir, eee, önleyicisi mutlaka var, değil mi?
Eee, bunu aşmak çok zor. Birçok arkadaşım yani ameliyat olmaktan kendini heba etti. Eee, zaten biz de sosyal medyada görüyoruz yani bu insanların yapmış olduğu, yaptırmış olduğu estetikleri.
Evet.
Oran öyle diyor, gidiyor ameliyat ettiriyor. Buram böyle diyorlar, gidiyor ameliyat ettiriyor. Bana yemin ediyorum şu sosyal medyaya girdiğim günden beri obez, ayı, yani neler neler dendi. Ben de diyorum ki ben bir altmış iki boyunda, yani elli sekiz, elli dokuz, altmış kilo arasında gidip gelen fındık kadar bir kızım. Kamerada kilolu çıkabilirim ve kilolu da olabilirim yani ben bundan ibaret değilim. Bunun için bu yorumlar, ben kendimi o kadar, kendimi o kadar iyi biliyorum ki o yorumlar beni hiç şey yapmıyor yani. Hani göbeğin varmış, ben de şey diyorum, e var ki yiyoruz yani diyorum, bitiriyorum konuyu. <chuckles>
Evet, ya bu da aslında çok güzel bir mesaj oldu. Yani, e, hanımlar, beyler diyelim, hiçbirimiz, e, hepimiz manken gibi olmak zorunda değiliz. E, hepimiz bir seksen boylarda olmak zorunda değiliz. Yani insanlar kemerli burunlarıyla da gayet güzel görünebilirler. E, bazen, e, çarpık dişler bile, e, insanı çok güzel, farklı gösterebilir. E, dolay-, dolayısıyla hani bence, e, kendimizle bu kadar uğraşmayalım. Bu anlamda da çok güzel, e, mesaj oldu program adına. E, biz kendimizi, e, olumlu anlamda doldurmaya, kendimize güzel şeyler biriktirmeye, sevgi biriktirmeye, iyilik biriktirmeye özen gösterelim. Zaten hayatımız güzelleşiyor. Hayatımız, kalbimiz güzelleşince bu yüzümüze, fiziğimize de yansıyor bence. Çok teşekkür ediyorum sevgili Aymira. Çok güzel bir yayın oldu. Çok güzel mesajlar oldu. Bu alanda, özellikle güzellik alanında, e, sorulan sorulara cevap bulmuştur inşallah, e, konuştuklarımız. E, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Eee, izleyen herkese izledikleri için teşekkür ederim. Sizlerin de tatlı sohbeti, muhabbeti için minnettarım. Bütün ekibe saygılar, sevgiler diliyorum.
Sevgiler bizden, bizi izleyenlere ayrıca teşekkür ediyoruz. E, Level Studio Co ekibimize teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir programda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.
Görüşürüz.